Merhaba seyahat tutkunları. Sıradaki videomuzda birçok kişinin de gezmek için hayalini kurduğu İtalya'nın en popüler şehirlerine göz atıyoruz. Bu şehirlerin tarihi, kültürel ve gastronomik zenginliklerini keşfedeceğiz. Hazır mısınız? Pasaportlarınızı çıkarın. İtalya'ya doğru unutulmaz bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu büyüleyici ülkenin her köşesi tarih, sanat ve kültürle dolu. İlk durağımız ebedi şehir Roma. Roma, antik dünyanın kalbi ve modern İtalya'nın başkenti. Eğer tarih meraklısıysanız burası tam size göre. Roma'nın her köşesi binlerce yıllık tarihin izlerini taşıyor. Roma Forumu'nda yürüyüş yapabilir, Pantheon'un ihtişamını görebilirsiniz. Kolezyum'dan Vatikan'a, Roma antik çağ harikalarının hazinesidir. Vatikan müzelerinde Michelangelo'nun Sistine Şapeli'ni görebilirsiniz. Sırada Venedik var. Venedik, dar su kanalları ve tarihi yapılarıyla ünlü bir turizm şehridir. Kanalları, gondolları ve romantizm dolu sokaklarıyla Venedik, aşıklar için bir cennet. San Marco Meydanı'nda güvercinlerle dolu bir sabah geçirebilir, Rialto Köprüsü'nden manzarayı izleyebilirsiniz. Burası adeta yüzen bir cennet. Gün batımında kanallarda gondol gezisi yapmayı unutmayın. Ayrıca Venedik Bienalinde çağdaş sanat eserlerini keşfedebilirsiniz. Listemizin 3. sırasında Floransa var. Sanat ve tarih severler için farklı duygular barındıran bu şehir, yüzyıllar boyunca eski çağlardan günümüze kadar kültür başkentliği yapmıştır. Rönesans'ın doğduğu yer olan bu şehir, eşsiz tarihi yapıları ve büyüleyici mimarisiyle ziyaretçilerine hizmet veriyor. Ayrıca Michelangelo ve Leonardo da Vinci'nin eserlerini de burada görebilirsiniz. Uffizi Galerisi'nde Botticelli'nin Venüs'ün Doğuşu isimli eserine göz atabilirsiniz. Şimdi Milano'ya doğru yola çıkalım. Moda, tasarım ve modern bir mimari yapıya sahip olan Milano, İtalya'nın en kozmopolit şehirlerinden biridir. Duomo di Milano'nun tepesine çıkarak şehrin panoramik manzarasını izleyebilirsiniz. Milano, trendlerin doğduğu ve hayallerin canlandığı yer. Galleria Vittorio Emanuele Tori'de alışveriş yapabilir. La Scala'da bir opera izleyebilirsiniz. Son olarak Napoli'ye geliyoruz. Napoli, dünyanın en çok tüketilen yiyeceklerinden biri olan pizzanın doğduğu şehirdir. Kültürüyle zengin ve Amalfi sahiline yakın Napoli, tüm duyularınıza hitap edecek bir şölen. Napoli'nin dar sokaklarında kaybolun ve gerçek İtalyan pizzasının tadını çıkarın. Pompei'nin antik kalıntılarını ziyaret edebilir, Vezüv Yanardağı'na tırmanabilirsiniz. Peki ilk olarak hangi şehri keşfedeceksiniz? Yorumlarda bize bildirin. İtalya'nın bu büyüleyici şehirleri sizi bekliyor.